Hadi Yusuf, oyun oynayalım bakalım. Ama dağıtmadan oynayacağız, tamam mı? Dökmeden. Çıkar bakalım. Çıkaralım. Hmm, küçük küçük arabalar. Küçük küçük. Bakayım, hani araba göster bakalım Yusuf Emir. Bakayım, o ne? Aa, o neymiş ya? Bak Yusuf, böyle yapalım mı? Böyle dizelim. Ondan sonra böyle yapalım. Böyle yapalım. Ay, çok güzel. Öpücük yap.
Bak.
Bakayım. Hı. Beni mi öptü? Tamam, öptü bakalım. Aa, Yusuf Emir. Hep dağıttın ama sen. Aa, inanmıyorum. Ama Yusuf, böyle dağıtırsan olmaz ki.
Ay.
Ya polis gelirse?
Oh.
Ya gelirse polis? Aa.
Baba. Baba. Baba.
Ay, o ses de ne? Yusuf Emir. Bu polis siren sesi. Aa. Ya. Ay, inanmıyorum. Polis geldi. Polis bey. Neden geldiniz ki?
Burayı dağıttı.
Yusuf. Sen neden dağıttın? Şimdi seni polis hapise atacak. Ama polis bey, o daha küçücük bir bebek.
Olsun. Atacağız hapishaneye. Dağıtmaması gerekiyordu.
Ya Yusuf Emir. Sen şimdi gidecek misin?
Evet. Şimdi onu motorumun arkasına bindirip götüreceğim.
Ya Yusuf Emir. Ay, inanmıyorum ya.
Çok tatlı.
Yusuf, sen gidecek misin?
Gel bakayım suçlu.
Ama bak gelmek istemiyor seninle. Gelmiyor.
Niye?
Gelmek istemiyor işte. Yusuf Emir, ağzına koyma, ver.
Evet hazırız, gidiyoruz.
Ay Yusuf Emir çok ağlıyor ama ya. Ya Yusuf.
Hadi geç suçlu. Bakalım. Oyuncakları dağıttığın için buraya geçeceksin.
Ay Yusuf Emir. Ay polis de kapattı. <laughs> Evet, Yusuf çok ağladığı için onu hapisten çıkarttık.
Evet.
Çünkü çok üzüldü. Hala bile ağlıyor. <laughs> Ben ya polis bey gördün mü? Ben sana dedim o daha bir bebek dedim.
E, e, no.
Ne yapacağız şimdi?
Tamam. E, o, e, sizi ikinizi birden hapishaneye.
Ya illa hapise mi atacaksın yani?
Evet.
Ya Yusuf Emir ne yapacağız şimdi? Hı? Atmasın mı bizi hapise? Tamam tamam. Ya polis bey. Ama lütfen ya, o daha bir bebek.
Ol, olmaz. Kesinlikle olmaz.
İyi tamam o zaman mecbur cezamızı çekeceğiz.
Geçin bakalım.
Tamam geçelim. Gel bakalım Yusuf. Biz de burada bir şeyler yaparız artık. Hmm, hapiste kaldık. Burada kaldık işte. Tamam biz de odamızı gezelim bakalım odamızda. Aa ata bineriz burada. Ondan sonra burada sandalyede otururuz. Buradaki oyuncaklarımızla oynarız. Ya hala da polis orada. Polis bey. Siz gidebilirsiniz artık. Biz zaten kaçmayız hapisten.
Tamam.
Yusuf Emir. Bence biz buradan çıkabiliriz. Çaktırmadan kapıyı açıp gidebiliriz. Ay burnun aktı, dur.
Buraya git dedim artık. Siz çıkamayacaksınız.
Ya artık ne kadar kalmamız gerekiyor? Cezamız ne kadar burada?
E, cezanız
Evet. on? on saat mi? on dakika mı? on gün mü?
on gün.
on gün çok ama. Nasıl on gün duracağız Yusuf Emir burada? Hı?
Gel sarılalım bari birbirimize, gel. Gel sarılalım. Tamam polis bey, siz gidin o zaman artık.
Tamam.
Başka işinize bakın siz. Yusuf Emir.
Sonunda gitti de.
Sonunda gitti. Artık biz de hapishaneden kaçabiliriz bence çaktırmadan. Gidelim mi? Hadi gel. Hadi gel gidelim. Gel. Gel gidelim. Nasıl açacağız sence bu kapıyı? He? Bak bakalım bir. Ha? Nasıl açacağız ki bu kapıyı acaba? Ay. Ay, ne yapacağız Yusuf Emir? Çıkamayız artık buradan. Anahtar da yok. Hani anahtarın var mı senin? Nasıl açacağız kapıyı? Ha? Nasıl yapalım? Ha? Nasıl yapalım? Ay ay ay. Ne oldu?
Bak.
Aa, oradan oluyor muymuş? Sen buradan sığabilir misin acaba? Gir, bacağını sok bakalım. Sok bacağını buradan. Ay, böyle elini elini girdir. Ay polis geldi.
Not yaz.
Ne notu yazdınız?
Ceza notu.
Neden? Ama biz hapisteyiz zaten, cezamızı çekiyoruz. Oturuyoruz sadece öyle.
Baba. Baba. Olsun. Alın bu ceza notumuzu.
Tamam, ver.
Önüne bakınca göreceksiniz.
Tamam. Tamam, siz gidebilirsiniz artık.
Baba.
Yusuf, hadi aç kapıyı.
On ay olmuş.
Polis geldi yine.
On ay olmuş.
Ya bir rahat bırakmıyor bizi ya. On ay olmuş mu?
Evet.
Ne kadar çabuk geçti.
Oradan açılıyor.
Aa, açıldı kapı Yusuf. Hadi çıkalım, yaşasın. Hadi çıkalım, koş koş koş. Hadi koşalım gidelim hemen. Kaç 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk.